Ne Ali?
Merhaba. Merhaba.
Bugün ne yapacağız?
Bu Alper'in bisikleti. Bakın zinciri var. Ben geliyorum şekerine.
Peki.
Bu da videoyu çeken Fuat'ın bisikleti.
Tamam ben. Evet.
Bu da benim bisikletim.
Yani yeni bisikleti.
Bu da pislik Çağatay'ın evi.
Tamam, evine şimdi bisikletine bakalım onun. Gelin.
Çağatay'ın bisikletine bakmaya gidiyoruz. Bisikletini içeriye koyalım. Çok komik bu. Fuat! Şuraya koyalım. Bakalım mı?
Bakın şimdi.
Diğer tarafta.
Bizim ev. Sonra bizim evi de gezdireceğiz. Çağatay Mert'in evi burada. Görüyorsunuz.
Çağatay Mert'in bisikleti nerede bakalım.
Bakın ağaçları, bir şeyleri. Alper sen ne yapıyorsun? Ben şimdi Mustafa'ya da bakacağım. Bay bay.
Ben burada sıkışıp kaldım.
Aa bakın. Dur Mustafa'ya çıkacağım. Mustafa şu anda buralardan geçiyor. Kasma. Şimdi onların tarlasına gidelim değil mi?
Ben
Hadi gelin.
bilmiyorum dediler.
Etrafı gezdirelim o zamana kadar. Bakın şöyle bir güller.
Lay ya lale ya gül. Bilmiyorum. Sonra da tarlaya gidelim.
Evet Alper. Mustafa ne yapıyorsun? Bakın. Fidanları burada. Bizim oraya da gösterelim. Gizli tarlası. İşte bizim ora burası.
Burası bizim tarlamız diye. Bizim tarlamız. Ay burası sizin.
Bizim.
Birazcık uzakta. Bizim tarlamız.
Buradan taşların üstüne atlayalım mı?
Ay burası bizim tarlamız. Orası bizim tarlamız değil, değil mi?
O bizim tarlamız.
Tamam da. Gel oraya nereden gidiliyor gör. Gel bizi takip et.
Şimdi arkadaşlar.
Arkadaşlar buradan gelin. Hayır. Hayır dur. Beni takip edin. Ama sıra bende değil.
Ben de o zaman.
Hayır.
Alper bisikletinizi alın.
Bak o tarla bizim. Bizim tarla. Alper'cim. Bak abim de.
Yapraklar.
Oraya nereden gidiliyor gördük. O tarla hepimizin. Gel Alper'cim.
Herkes su içmek isteyenler.
Geliyor hemen.
Sonra bizim evi tanıtacağım. Hadi gel. Evimiz şöyle.
Ben geçtim
Diğer ki motorda işte böyle çıkmıştım. Taş. Mustafa Ayaz. Traktör. Ben traktörün içine bakıp geleceğim. Bakın. Traktör.
Dur ben traktörü tanıtacağım.
Sen kullan, ben de yukarıya çıktım. Ben ah kafamı vurdum.
Bakın şöyle şeylerimiz var. Alper buraya bindi.
<laughs> Yetiştim değil mi?
Aa bakın ben şu anda çekenim. Görüyorsunuz. Mustafa burada. Şimdi inelim değil mi?
Ben buradan inebiliyorum. Arkadaşlar şimdi top atacağım. Top atacağım, top atacağım. Bakın ben de çekeyim. Acaba nereye kadar atacağım?
Topumuz etrafta.
Çok iyi korkuttum.
Şimdi sen beni çek.
Ben yere kalacağım.
Ben biraz su içeceğim. Ben de o zaman bak ben buradayım. Nerede ki?
Burada sonra sıra bende. Ne dedin?
Ben şimdi su içeceğim de su yerini bulamadım ha.
Ben düşeceğim. Fatih diyeceğim, ben düşeceğim. Dur.
Duracak. Yaprak girdi.
İşte ben içiyorum. Özel yeri göstereyim size.
Tamam. Sen oraya gidi koy. Sen oraya gidi koy, tamam mı? Koş. Koş. Alper'in de su içiyor. Şimdi göreyim. Aferin Alper. Sen koy, içi koy. Şu an ben Mustafa Aziz'in yanına gidiyorum. Mustafa Aziz orada.
Düştüm, ben geliyorum.
Onu öldürdük. Onu öldürdük.
Fuat, bu taşlardan nasıl geçeceğiz biz?
Bak. Arkadaşlar burası gidelim.
Ben geçerim.
Ben de geçerim. Çekil.
Herkes geçebilir buradan.